Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen en yeni çiftlerden birisi olan Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler gelmekte devam ediyor. İkilinin işte dizideki olan gün batımında yaşadıkları aşk sahneleri herkes tarafından çok beğenildi ve çok konuşuldu. Bu yüzden sizlerle bu kareleri paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.